Hüccetül İslam İmam Gazali Hazretleri, Mükaşefetül Kulub, Kalplerin Keşfi. Merhamet. Bir defasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabından bir topluluğa hitaben şöyle buyurdular. Cennete ancak merhametli olan girer. Sahabiler dediler: Hepimiz merhametliyiz ey Allah'ın Resulü. Resul aleyhisselam sözü şöyle tamamladılar. Merhametli sadece kendine karşı merhametli olan değildir. Merhametli hem kendine hem de başkalarına karşı merhametli olandır. Kişinin kendine merhametli olması, günahları terk etmesi, tevbe ederek kötü huylarından vazgeçmesi ve ibadetlerini ihlasla yaparak Allah Celle Celaluhu'nun azabından kurtulmasıdır. Kişinin başkalarına merhametli olmasıysa her ne surette olursa olsun Müslüman kardeşlerine eza etmemesidir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Müslüman o kimseye denir ki, insanlar onun elinden ve dilinden eza ve cefa görmezler, zarara uğramazlar. Merhametli kişi hayvanata da merhamet eder. Yük taşıttığı hayvana götürebileceğinden fazla yük yükletmez. Yemini ve suyunu zamanında ve yeterince verir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bize nakledilen bir haber bu meseleyi daha iyi aydınlatır. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem anlatır. Bir zaman bir adam yolda yürüyordu. Şiddetle susadı. Orada bulduğu bir kuyuya inerek susuzluğunu giderdi. Kuyudan çıkınca susuzluktan dilini çıkarıp solumakta olan bir köpeği orada gördü. Kendi kendine bu köpek de benim gibi susuzluktan çatlayacak hale gelmiş diyerek tekrar kuyuya indi. Ağzına su doldurdu. Sonra yukarıda bu suyu avuçlarından köpeğe içirerek onun susuzluğunu giderdi. Onun bu hareketi Allah Celle Celaluhu yanında hoş karşılandı ve geçmiş günahları affedildi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları anlatınca ashab sordu. Ey Allah'ın Resulü! Mahlukata yaptığımız iyilikler içinde sevap var mıdır? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, her canlıya yapılan hizmet karşılığında sevap vardır. Allah ondan razı olsun. Enes İbni Malik anlatır.
Hazreti Ömer radıyallahu anh halifeyken bir gece dolaşıyordu. Bir ara orada konaklamış olan bir kısım yolcular gördü. Uyudukları zaman eşyalarının çalınmasından endişelendi. O esnada Abdurrahman İbni Avf'la karşılaştı. Abdurrahman, "Ey müminlerin halifesi, bu saatte buraya niçin geldiniz?" diye sordu. Halife durumu anlattı ve gel dedi, gidelim, eşyalarını çalmasınlar, bekleyelim. Sonra uyumakta olan kafilenin yakınında bir yere oturdular. Sabah namazı vakti oluncaya kadar orada beklediler. Namaz vakti olunca Hazreti Ömer radıyallahu anh, "Ey kafile, namaz" diye bağırdı. Yolcuların kalkmaya başladıklarını görünce Abdurrahman'la birlikte sessizce oradan uzaklaştı. Ey kardeşim! Bize düşen odur ki sahabenin güzel ahlakına tabi olalım. Şanı yüce olan Allah onları şu ayetiyle methetmiştir. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Onun mahiyetinde bulunanlar da kafirlere karşı çetin, kendi aralarında birbirlerine karşı merhametlidirler. Onları rükû eder, secde eder görürsün. Onlar daima Allah'tan bir lütuf ve hoşnutluk isterler. Secde izinden meydana gelen nişanları yüzlerindedir. İşte onların Tevrat'taki vasıfları da budur. İncil'deki vasıfları da. Onlar filizini yarıp çıkarmış, gitgide onu kuvvetlendirmiş, kalınlaşmış, gövdesi üzerine doğrulup kalkmış bir ekine benzerler ki, bu ekicilerin de hoşuna gider. Bu, onlarla kafirleri öfkelendirmek içindir. İçlerinden iman edip de iyi amel ve hareketlerde bulunanlara Allah hem bir mağfiret hem de büyük bir mükafat vaat etmiştir. Gerçekten de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı Müslümanlara ve bütün mahlukata karşı merhametliydiler. Müslüman olmayan ehli zimmete karşı da merhametli davranırlardı. Hatta bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh ihtiyar bir gayrimüslimin kapı kapı dilenmekte olduğunu görünce şöyle dedi: Sana insafsızlık ettik. Gençliğinde senden cizye aldık. Bugünse kendi haline bıraktık. Sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh muhtaç olan bu gayrimüslime hazineden nafaka verilmesini emretti. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ali anlatır. Bir gün sabahleyin erkenden Halife Ömer'i bir vadide giderken gördüm, sordum.
Ey müminlerin halifesi, nereye böyle? Halife Ömer şöyle dedi. Bir deve kayboldu. Zekat malıydı ve Beytülmal'e aitti. Onu arıyorum. Dedim ki, kendinden sonraki halifeleri zelil ettin ey müminlerin halifesi. Halife Ömer dedi ki, ey Ali, beni kınama. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi peygamber olarak gönderen Allah'a yeminle söylerim ki, Fırat nehrine bir oğlak düşse, kıyamet günü bunun hesabı Ömer'den sorulur. Çünkü Müslümanların hakkını korumayan amire ve müminlere korku salan fasığa hürmet edilmez. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin merhamet üzerine söylenmiş bazı hadisleri. Ümmetimin seçkinleri kıldıkları namazın ve tuttukları orucun çokluğuyla cennete girmezler. Fakat kalp temizliği, gönül cömertliği ve bütün Müslümanlara merhametli oluşlarıyla cennete girerler. Merhametlilere Allah merhamet eder. Yerdekilere merhametli davranın ki göktekiler de size merhametli davransın. Merhamet etmeyene merhamet olunmaz. Affetmeyen affa mazhar olamaz. Allah ondan razı olsun. Enes İbni Malik'in rivayet ettiğine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem her Müslümana hitap eden bir hadislerinde şöyle buyurdular. Dört şey Müslümanların senin üzerinde olan hakları cümlesindendir. 1. İyi ahlaklılarına yardımcı olmak. 2. Günahkarları için tevbe ve istiğfarda bulunmak. 3. Hasta olanlarını ziyaret edip şifa temennisinde bulunmak. 4. Günahlardan tevbe edip kötü huylarını terk edenleri candan sevmek. Bir defasında Hazreti Musa aleyhisselam münacat yoluyla Rabbine sordu. Ey Rabbim, beni ne sebeple temiz kul olarak kabul ettin? Rabbi buyurdu. Mahlukatıma merhametli olduğun için. Sahabeden Ebu Derda, çocukların yakaladıkları serçeleri parayla onlardan satın alır ve haydi gidin, yaşayın diyerek salıverirdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Müminler birbirlerine karşı merhametlilikte, sevgide ve vuslatta bir vücuda benzerler. Vücudun bir uzvu hastalandığı zaman diğer azalar yardıma koşarak hastalığa karşı korlar, mukavemet ederler.
Bir gün İsa aleyhisselam İblis'e tesadüf eder. İblisin bir elinde bal vardır, diğer elinde kül. Hazreti İsa aleyhisselam sorar: Ey Allah'ın düşmanı, bu bal ve külle ne yapıyorsun? İblis cevap verir: Bu balı gıybet edenlerin dudaklarına sürerim. Ta ki gıybet etmekte daha ileri gitsinler. Külü de yetimlerin yüzüne serperim. Ta ki herkes onları hakir görsün. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yetimler hakkındaki bazı hadislerinde şöyle buyururlar. Yetimin ağlamasından arş titrer. Allah Celle Celaluhu buyurur ki: Ey meleklerim! Babasını toprakta kaybettirdiğim bu sabiyi kim ağlattı? Kim yetimin yiyeceğini ve içeceğini temin eder, yerine getirirse Allah Celle Celaluhu o kimse için cenneti vacip kılar. Anlatırlar ki Hazreti İbrahim aleyhisselam yemek yiyeceği sırada bir iki mil dolaşır, kendisiyle beraber sofraya oturacak birisini arardı. Bir gün Hazreti Ali radıyallahu anh ağlıyordu. Görenler niçin ağladığını sordular. Şunları söyledi: 7 gün var ki soframa bir misafir gelmedi. Allah Celle Celaluhu'nun nazarında itibardan düşmüş olmaktan korkuyorum. Bu mevzuda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bazı hadisleri. Kim Allah rızası için bir açı doyurursa onun için cennet vaciptir. Kim bir açın yemeğine mani olursa Allah Celle Celaluhu kıyamet günü ondan fazileti kaldırır ve ona azap eder. Cömert kişi Allah Celle Celaluhu'ya yakındır, cennete yakındır, insanlara yakındır, cehenneme uzaktır. Cimri kişi Allah Celle Celaluhu'dan uzaktır, cennetten uzaktır, insanlardan uzaktır, cehenneme yakındır. Allah Celle Celaluhu'nun yanında cahil fakat cömert kişi, abid fakat cimri kişiden daha sevimlidir. Kıyamet günü olunca dört sınıf insan sorgusuz ve sualsiz cennete girer. 1. İlmiyle amil olan alim. 2. Allah Celle Celaluhu'nun rızası için hac eden ve bundan sonra ölünceye kadar hiç kötülük yapmayan kişi. 3. İslamiyet'i duyurmak ve yaymak gayesiyle imansızlarla savaşan ve şehit düşen kişi. 4. Helalinden mal mülk sahibi olup sonra riya ve gösteriş katmadan bu malını Allah Celle Celaluhu yolunda harcayan cömert kişi. İşte bunlar hangisinin önce cennete gireceği hakkında birbirleriyle münakaşa ederler.
Allah ondan razı olsun. İbni Abbas'ın rivayet ettiği bir hadiste Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururlar. Allah Celle Celaluhu'nun öyle kulları vardır ki diğer kullarının menfaati için onlara birçok nimetler verir. Kim bu menfaatler hususunda cimrilik ederse Allah Celle Celaluhu o nimetleri alır, başkasına verir. Cömertlik, cennet ağaçlarından bir ağaçtır ki dalları dünyaya uzanır. Kim bu dallardan birine yapışırsa o dal onu cennete götürür. Allah ondan razı olsun. Cabir'in anlattığına göre bir defasında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle soruldu. Ey Allah'ın Resulü! Hangi ameller daha faziletlidir? Resul aleyhisselam buyurdular ki, sabır ve cömertlik. Yine ashabtan biri bir defasında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü! Bana öyle bir amel söyle ki beni cennete koysun. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de ona cevaben şunları söyledi. Yedirmek, herkesin selametini dilemek, güzel ve doğru söz söylemek, mağfireti mucip sebeplerdendir.